Esmer.
مرة مرة القسوة يا عيني مرة.
Merhaba arkadaşlar, bugün Jale ile birlikte size Custom N P C modunu göstereceğim. Yani özel karakterler oluşturma modu. Biliyorsunuz ki ben birçok videomda e, bu modu kullanıyorum ve hani bu Jale gibi karakterler oluşturuyorum. Mesela bunu oturtturuyorum, işte bir şey yapıyorum, kasap yapıyorum mesela, işte tefeci yapıyorum, bilmem ne yapıyorum. Senaryo gereği ben bunları kullanıyorum. E, genellikle her videomda var yani. Siz de bunları çok sormuşsunuz, işte bunu nasıl yapıyorsun, o modu göster lütfen falan, modla mı yapıyorsun işte, daha onu da hani bilmeyenler var. O yüzden bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Ee, Custom N P C modunu tanıtacağız. Şimdi Jale'yi nas-, mesela nasıl böyle yaptım? Bakın yani böyle bir karakter yok değil mi yani Minecraft'ta? Ben bunu kendim yarattım. Skinini falan kendim koydum. Ee, onu da göstereceğim. Her şeyi göstereceğim. Buna bir etek giydirdim mesela. Etek bu arada etek de burada. Yani, e, hani Minecraft evinde etek giyiyordu ki o da burada. Custom N P C modu sadece karakter yaratmaya değil, e, bunların kıyafetlerini falan da yolluyor. Bunları siz de giyebiliyorsunuz. Ee, sonra silahları var bunların. Bunu siz de kullanabiliyorsunuz. Ee, burada hani para birimleri falan var. Müzik aletleri var. Bunları yine siz de kullanabiliyorsunuz. Ve burada da hani, e, sandalyeleri, bilmem bayrakları, şöyle şöyle şeyleri meyleri var. Sandıkları falan. Bunların hepsini bunlara kullandırabiliyorsunuz. Ee, neyse şimdi Jale gibi bir karakter yaratmak istiyorum mesela ben. Ee, N P C Wand diye bir eşya var. Bakın şuradan, e, çapa şeklinde N P C Wand. Buna böyle gelip sağ tıkladığımda E, mesela herhangi bir rastgele bir isim veriyor buna. Bu ismi ben mesela değiştirmek istiyorum. E, ne yapmak istiyorum? İşte Osman yapmak istiyorum. E, şurada da lakabı var. İsterseniz bu ismi gizleyebiliyorsunuz. E, veya sadece hani buna baktığınızda gözükmesini istiyorsunuz. Bu show derseniz hani ismi her zaman gözükür. E, title dediği şey işte bunun lakabı. Mesela Osman'ı ne yapmak istiyorum? Kasap yapmak istiyorsam kasap. E, işte marketçi yapmak istiyorsam marketçi, kasiyer falan. Bu böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ee, ne yazalım o zaman buna? Yani bunun bir şey olmasın. Serseri. Tamam, serseri. Ortalıkta boş gezen serseri. Tamam, Osman. Ee, modelini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada size var. Yani size, e, birden otuza kadar yapabiliyorsunuz. beş yani sizinle aynı boyut. Bakın. beş benimle aynı boyut. Yani normal bir, e, karakter boyutu. Bunu böyle mesela, e, altı yaparsam bakın benden biraz daha büyük. Bunu, e, en fazla işte otuz yapabiliyoruz. otuz da gerçekten hani deve gibi oluyor. Bakın bu şekilde, e, büyüyor. E, bunu hani küçültün yani, böyle çok büyük güzel olmaz. Dur. Osman. Hı. E, Ee, beş yapayım şunu. Tamamdır. Şimdi büyüklüğünü küçüklüğünü öyle ayarlıyorsunuz. E, texture dediğimiz şey bunun skin'i. Hani karakterin dış görünüşü. E, normalde Steve. Bunu buradan e, select derseniz e, seçme şeyleriniz gelir. Yani seçme skinler gelir böyle. Hani çoktan seçmeli, önceden seçmeli skinler gelir. E, bunlar bayağı var. Ama ben diyeceksiniz ki ben bunu işte kullanmak istemiyorum. E, benim işte daha özel skin'e mesela senin Jale gibi e, çıplak kadın falan koymak istiyorum diyebilirsiniz. Mesela bu e, Jale'nin skin'i burada yok. Bakın burada yok. E, şurada yani. Bunu ben kendim koydum. Anne bakın şunu ben kendim koymuşum zaten. Belli oluyor. E, bunu işte e, nasıl koyuyoruz oraya, nasıl getiriyoruz falan onu da göstereceğim. Videonun sonunda göstereceğim onu. Sonunu iyi izleyin. E, o yüzden. E, şimdi devam edelim. Buradan skin'i ayarlıyoruz dediğim gibi. Buradan cape'ini ayarlıyoruz hani istiyorsanız. Bakın Mojang cape'i, işte Ender Dragon cape'i falan. Ha, şu güzelmiş mesela, dur. Heh, bu güzel. Ee, overlay dediğimiz şey gözleri. Gözlerini bundan ayarlayabiliyoruz. Ee, böyle hani şöyle olabilir. Buna da göz gitmiyor çünkü skin'e, bu skin'e göz gitmez. Neyse. Ee, onun dışında burada başka ne yapabiliyoruz onları da göstereyim. Ee, Living Animation, yani e, bunu yes yapın. Bunu no yapmanızı önermiyorum. E, Visible'da hani gözüksün mü, yani görünmez mi olsun? Bu eğer yes derseniz gözükür. Karakterimiz böyle normal gözükür. E, bunu böyle değiştirirseniz böyle görünmez olur. Hani şöyle hayalet gibi. Dur, time set sıfır. Hı. Böyle de aslında güzel ha. İyi. Mesela hayalet hayalet yapmak istiyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Ee, şunu yes yapalım tekrar. Evet. E, boss bar, yani bunun boss barı gözüksün mü üstte? Buna bakınca üstte gözüksün mü? Gerek yok. Hani damage indicators modu kullanıyorsunuz. Solda gözüküyor zaten. Bunu ben kapatacağım mesela. Hı. E, stats bölümünde bunun canı var. İşte mesela canı yirmi oluyor. Normalde yirmi oluyor. E, bunun canını mesela arttırmak istiyorsun. iki yüz yapmak istiyorsun. iki yüz yazıyorsun. Bu kadar. Hani canı artık bunun bakın iki yüz oluyor. Ee, daha sonra stats bölümünde başka ne var? Respawn özelliği var. Hani tekrar doğsun mu, tekrar doğmasın mı? Tekrar doğmasını istiyorsanız öldürdükten sonra yes yapın. Ee, eğer bu öldükten sonra aynı yerde tekrar doğmasını istemiyorsanız no yapın. Ee, şu şekilde, aynı bu şekilde. İşte doğmasını zamanını falan da bunu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şöyle tekrar doğmasın diyorum ben. Ee, bunları geçin şu üçünü. Walk speed, yürüme hızım altı kalsın. Ee, şu immune to fire, hani ateşe karşı bağ, e, bağışıklık olsun mu diyor. Yani ateşte yanmasın mı diyor. Bunu no yapın ki ateşte yansın yani. E, burn in sun, hani güneşte yansın mı zombiler gibi. Bu, mesela bunu bir yaratık yapmak istiyorsan hani vampir yapıyorsun. İşte güneşe müneşe çıkınca yansın mı diyor. E, bunu böyle yes dersen güneşte yanıyor bu.
Şu şekilde yani buna güneş e, vurunca bu yanmaya başlıyor. Tabi bunun hani damage yeme özelliğini de açıyorsun. Şimdilik bunlar bir şey yaramıyor. Nerede dur? Hı. No yapacağım ben bunu. E, can drown boğulsun mu diyor şeyin içinde. Mesela suda altında kalınca boğulsun mu? Evet diyorsun. No fall damage, yani fall damage yemesin mi diyor. Düşünce bir yeri e, düşünce canı gitmesin mi diyor. No yapıyorum ki yani düşünce canı gitsin. E, siz bunları tabii kafanıza göre şey yapacaksınız. E, health regen var. Yani bu e, canının regenlenmesi bir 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 mi regenlensin yoksa sıfır, hani hiç mi regenlenmesin? Bunu ayarlayabiliyorsun. Hani vuruyorsun ya mesela şuna. Buna vuruyorsun, canı regenleniyor ya. E, bu ne kadar olsun diyor. Bunu sıfır yaparsanız hiç e, yenilenmez canı. beş yaparsanız canı beşer beşer yenilenir. O öyle ayarlayabilirsiniz. Mesela sıfır yaptım ben bunu. Canı yenilenmesini istiyorum. E, bu A I e, başlığının altında A I yani e, movement var. Hani burada bize lazım olan genellikle bu. Movement mesela bunu edit'e bastığımızda e, şurada animasyonu değiştirdiğimizde oturtur. Yani mesela şöyle oturma animasyonu yapabiliriz buna. Bakın. Bu şekilde oturur yani. Oturmayı böyle yaptırıyoruz. Nerede? Heh. E, buradan hani otursun mu, işte yürüsün mü, bunların hepsini e, ayarlayabiliyoruz. E, gerçekten hani e, çok fonksiyonlu, acayip her şeyini ayarlayabiliyorsun ya. Çok güzel. E, daha sonra bu başka ne var burada? Heh, bak. Dans ettirebiliyor muyuz bunu? Dur bakayım. Aha, dans etme. Mesela bu şekilde dans <laughs> ettirebiliyoruz. Dur, Jale'yi ettireceğim, dur. Jale gel bakayım Jale, seninle güzel güzel. Şimdi dans edeceğiz. Dur. Kalk bakayım ayağa.
مرة مرة القسوة يا عيني مرة، يا عيني يا ليل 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 الليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل. وجمالك سكري، لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري، لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري. دي القسوة.
Neyse, bu şekilde bunlarla işte eğlenceli vakitler geçirebiliyorsunuz. Ee, şimdi Jale'yi ben durduracağım. Jale dur bakayım. Hı. Otur oturduğun yere Jale. Otur oturduğun yere. Otur lan. Heh, oturdu tamam. Bak sözümü dinliyor. Tamam, Osman kaybettik. Osman gitti, coştu. Neyse, şimdi Jale'ye devam edelim o zaman. Jale'den göstermeye devam edeyim. Ee, en son bunu göstermiştik. Daha sonra burada ne özelliğimiz var? Ee, yüzebilsin mi özelliği var. Kapıları açabilsin mi özelliği var. Mesela bunu open yaparsanız kapıları açar. İşte buradan her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Inventory. Heh. Tamam, şimdi burası önemli. Mesela e, bunun inventory'sine, hani yani şurasına, e, sol tarafına Zırhlarını giydiriyorsunuz diyelim. Kıyafetlerini giydiriyorsunuz. Buraya hani giydirdiğinizde bakın eteği böyle hani giyiyor. Ee, şurada buraya koyduğunuzda sağ eline geliyor. Buraya koyduğunuzda sol eline geliyor. İşte koyduğunuz eşya. Ortayadan ok kayabiliyorsunuz mesela. Ee, onun dışında buradan X P'sini işte ayarlayabiliyorsunuz. Ve en önemlisi bu. Hani bunu öldürdüğünüzde ne düşsün istiyorsunuz? Mesela bunu Jale'yi öldürdüğümde ben para çıkmasını istiyorum diyelim. <laughs> Niye para çıkmasını istiyorum acaba? Şimdi Jale'yi heh, şöyle öldürdüğümde mesela ben e, para çıkmasını istiyorum. Buraya koyuyorum. E, drop chance yani düşme şansı. Hani bunun düşme şansı mesela yüzde elli mi olsun? Yarı yarıya mı olsun? Mesela öldürdüğüm, her öldürdüğümde düşsün mü? Diye bunu ayarlayabiliyorum. Bunu yüz yapıyorum mesela. Bu kesin düşecek yani. Bunu öldürdüğümde kesin düşecek. Ama şu an bunu öldüremem. Hani bunu da göstereceğim size nasıl buna vurmayı şey yapacağız diye. Çünkü en çok sorulan şey o. Ee, tamam. Burada inventory'de de işimiz bitti o zaman. Ee, gelişmiş ayarlara gelelim ve e, şimdi bunu ticaretçi yapmaya göstereceğim. E, şu no rolü e, trader yapıyorsunuz ve edit'e basıyorsunuz, bu kadar. Yani buraya ayarlıyorsunuz geri kalanını. Mesela şu mob cloner'ı almak için e, işte ne vermem gerekiyor diyelim. Dur. Mob cloner'ı almak için mesela e, nerede onlar? Etek vermem gerekiyor. Mesela Jale'ye sarı etek vermem gerekiyor onu almak için. Hemen oraya ayarlayayım şöyle. Heh. Şöyle vermek, hani vermemiz gereken şeyi buraya koyuyoruz. Sol tarafa koyuyoruz. Almamız gereken şeyi onun karşılığında sağ tarafa koyuyoruz. Eşittirin sağına koyuyoruz. Bu şekilde hani buna mesela sarı etek verdiğimde e, bu bana ondan verecek. Şöyle. <clears throat> Wand'la tıklamıyorum. Normal elle tıklıyorum. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi e, ticaret sayfası açılıyor. Mesela elimde var, bak sarı etek elimde var. E, böyle hemen bunu oradan hop çekip alıyorum. Sarı eteğimi o alıyor ve bana bunu veriyor. Gerçekten ticaret özelliği bu şekilde çok güzel. E, ben her videomda bunu kullanıyorum zaten. Bu şekilde yapıyorum yani. E, daha sonra neyi göstereceğim? Hani bir sürü özelliği var. İşte sizde, aha Osman ne oluyor lan? Abi Osman tam bir serseri, harbi serseri ha. Dur. Eee follower var işte, sizi takip ediyor falan bir şey karşılığında. Sonra mail, mail her şeyini yapabiliyorsunuz yani. Polis, molis her şey oluyor bu. Ee, şimdi buna nasıl vuruyoruz onu da göstereceğim. Bakın şurada gelişmiş ayarda factions var. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan e, neutral, hani okunuşuyla neutral'ı seçiyorsunuz. Natural diye okunuyor galiba. E, neutral'ı seçiyorsunuz. Sonra global'dan e, faction, factions'tan yine e, neutral'ı seçiyorsunuz buradan. Ve çıkıyorsunuz. Bu kadar. Artık mesela Jale'ye ben vurabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Ama o da bana vuruyor. Hani o neutral'ı seçerseniz o da size vurur. Şöyle göstereyim. Game Mode sıfırdayım ya, bakın. E ben buna vurursam <laughs> bu da beni böyle affedersiniz siker. Heh. Şu an Jale geliyor. Game Mode bir.
Bu şekilde hani Jale de bana vurabiliyor. Ee, öyle neutral yapınca yani. Hı. Ee, onun dışında diyaloglarını falan, seslerini falan ayarlayabiliyorsunuz ama bunları daha sonraki bölümlerimizde göstereceğiz. Bu bölüm bile bak-, bakın ne kadar uzadı yani. Ee, o yüzden hani onları sonraki bölümlere saklayalım. Ee, daha sonra göstermek istediğim bir şey daha var. Şu Mob Cloner. Şimdi ben bunu yaptım ya, bu jaleyi çok uğraştım mesela. Hani videoda kaç dakika boyunca bunları ayarladım mesela. Ve bundan bir tane daha yapmak istiyorum. İsmini değiştirmek istiyorum. İsmi farklı bir şey yapmak istiyorum ama aynı özellikte. Mesela şu Mob Cloner'ı niye aldım elime, onu da hemen göstereyim. Bu jaleye sağ tıklıyorum. Save diyorum. Ee, yes diyorum. Ve, e, artık hani bu jale bende kayıtlı oldu. Mesela şuraya sağ tıklıyorum. Buraya jaleyi spam ediyorum şöyle seçip. Spam diyorum. Jale bakın aynısından, tıpatıp aynısından. Özelliği özelliği, eteği, eteği, her şey aynı. E, bütün özellikleri aynı. E, böyle hani ayarlayabiliyorum bunu. E, sonra bunun is-, üstüne tıklayıp ismini değiştirirsiniz. Bu kadar yani. Hani zamandan kazanırsınız. Mesela bunu ne yaparız? E, Yeşim yapalım mesela bunun isminde. Heh, bakın böyle Jale Yeşim. Bak aynısı, sadece isimleri değişik. Bu şekilde işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Mob Cloner'ı gerçekten işe yarıyor. Şu Osman'ı mesela kopyalamayacağım. O Osman'ı sileceğim. Osman'ı hayattan sileceğim. Heh, tamam. Ha, silmeye de öyle yani. Şöyle sağ tıklıyorsunuz. Şurada delete var. Basıyorsunuz, yes diyorsunuz, siliniyor. Jale gitti mesela. Yeşim'e delete diyorum, hop gitti. Bu şekilde, e, tekrar tabii getirebiliyorsunuz. Jale bende kayıtlı. Hop tekrar geliyor. Bu şekilde bir sürü jale yaratabiliyorum. Evet. Bir sürü jale yaratabiliyoruz. Bu şekilde bir sürü jalemiz oluyor. Gerçekten güzel de oluyor. Bir sürü jale. Neyse. E, benim bu jalelerle işim var. Video burada bitsin arkadaşlar. E, geri kalan hani jale ile olan işimi görmek istemezsiniz. Neyse, hoşça kalın. E, kendinize iyi bakın. Devam gelecektir. Hoşça kalın. Bay bay.